Ramazan ayının gelmesiyle birlikte oruçla birlikte uzmanlardan sağlıklı beslenme uyarıları da gelmeye devam ediyor. Vatandaşların Ramazan ayı boyunca uzun süreli açlık yaşayacaklarını, bu nedenle mutlaka sahur yapmaları gerektiği konusunda uyaran diyetisyen Fatma Uçan, aynı zamanda su tüketimi hakkında da uyardı.
Ramazan ayı boyunca uzun süreli açlık bizi bekliyor. Bu yüzden mutlaka sahur yapılmalı. Sahurda da çok daha ağır besinler yerine, kızartmalar, hamur işleri yerine tahıllı ekmek, peynir, zeytin, yumurtadan oluşan sanki bir kahvaltıymış gibi sahuru yapmakta fayda var. İçli keteler, yöresel bizim yöremize uygun olarak içli keteler, pişiler, işte ağır yağlı kızartmalardan olabildiğince uzak durmalıyız. Su tüketimini arttırmak amaçlı cacık, ayran, süt gibi yine midede de kalma süresi uzun olan sıvılar da tercih edilebilir. İftarda bir anda yüklenmemek bizim için çok kıymetli. Bir anda yüklenmemek derken öncelikle zeytinli orucumuzu açtık. Mutlaka su içmeliyiz ilk önce. Vücudun bizden en önce beklediği su çünkü. Sonrasında çorba ve salatayla öğüne başlayıp biraz ara verip işte bu arada belki tabaklar yerleştirilebilir, belki evde birkaç tur atılabilir ama mutlaka masa başında sohbet olabilir ama mutlaka ara verilmeli. Sonrasında salatanın devamıyla beraber bir tabak ana yemek, belki yanında bir dilim tahıllı ekmek, biraz ayran ya da belki biraz bulgur pilavı gibi bir yan öğünle, yan tabakla yemeğimize devam etmeliyiz. Ana yemekler konusunda da işte haftanın günlerine yayarak sebze yemekleri, et yemekleri ama yine kızartmadan, hamur işlerinden uzakta bir öğün tercih edilmeli. Susamıyorum ben, işte iftarla sahur arasında su içemiyorum desek bile, vücudumuz su istemediğini düşünsek bile bütün organlarımızın suya ihtiyacı var. Bu anlamda mutlaka iftarla sahur arasında en az 10-12 bardak kadar su tüketmeye gayret göstermemiz gerekiyor. Bitki çaylarını ve kahveyi ödem de tuttukları için bu dönemde abartmamak kıymetli. Tabii hiç tüketmeyelim demiyorum. Yine belki bir fincan yeşil çay, bir sade kahve tüketilebilir ama yine de bu tarz besinleri abartmamakta fayda var. Bu açlık süresi, oruç eğer ki güzel yönetilebilirse, yani sahur ve iftar olması gerektiği gibi yapılırsa fayda haline bile dönüşebilir. Ama eğer ki dikkat edilmezse, çok ağır besinlerle öğüne başlanır veya sahur yapılmadan oruç tutmaya çalışılırsa özellikle kronik hastalıklarda seyrinde sıkıntı gözlemleriz, bekleriz. Bu anlamda özellikle kronik hastalar mutlaka sahur yapsın ve hafif öğünlerle, hafif yiyeceklerle iftarlarını açsın diye öneriyorum.